Merhabalar, umarım çok tatlı, çok keyifli, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bu videoda sizlerle 30 yaşından önce okumak istediğim 11 kitapla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kendime bir liste yaptım. Aslında böyle bir video yapmamın sebebi 30 yaşına daha farklı bir anlam yüklediğim ve hayatımın birden çok değişeceği, birden çok büyüyeceğimi ya da hayatımın birden bambaşka bir yöne evrileceğini düşündüğümden değil ama yine de böyle bir zaman dönümünü bir fırsata çevirmek ya da kendim için teşvik edici bir şey olarak kullanmak istediğime karar verdim sanıyorum. 11 kitaptan oluşan bir mini 30 yaş listesi hazırladım. Buradaki bazı kitaplar artık yıllardır okuma listemde olan ve işte artık bu utancı yeryüzünden silmem gerekiyor diye düşündüğüm kitaplar. Bazıları eskiden okuduğum ama şimdi çok hatırlamadığım ya da eskiden okuyup tadı damağımda kalmış olan ve yeniden okumak istediğim kitaplar. 30 yaşından önce okumak istediğim kitapların bu listesini yaptıktan sonra şöyle bir düşündüm, bunları nasıl gruplara ayırabilirim diye ve 5 tane grup oluşturdum. Bunlardan ilki biraz işin içine mizah katarak bu utanç yeryüzünden silinsin dediğim grup. Dediğim gibi bu biraz mizahi bir yaklaşım. Yani bu bahsedeceğim kitapları okumamış olanlar kendinden utanmalı gibi bir yaklaşımım yok. Bu sadece kendime dair söylediğim bir şey. Her neyse, bu utanç yeryüzünden silinsin grubunda iki tane kitap var. İlki Bulantı. Aslında ben liseden beri varoluşçu edebiyat okuyorum. İçli dışlıyım. Çok yabancı olduğum bir şey değil. Fakat eğer birazcık varoluşçu edebiyatla içli dışlıysanız Camus ile Jean-Paul Sartre arasında böyle bir çekişme olduğunu, bir işte adı konulmamış belki de bir rekabet olduğunu bilirsiniz. Ben büyük bir Camus hayranıydım ve o yüzden belki de biraz isteyerek Sartre okumayı reddediyordum. Bulantıyı da okumamın sebebim buydu. Tabii bu biraz çocukça bir düşünce. Zaten ben de o yaşlarda çocuktum, yani lisedeydim. Camus'u hala çok seviyorum. Bende hala ayrı bir yeri var ama yine de Bulantıyı okumanın çoktan zamanının gelip geçtiğini düşünüyorum ve 30 yaşına kadar okuyacağım kitaplardan bir tanesi de Bulantı olacak. Bu utanç yeryüzünden silinsin dediğim başka bir kitap da Godot'yu Beklerken. Godot'yu Beklerken de yine varoluşçu edebiyat içerisinden gelen, o damarı çok güçlü olan bir eser. Godot'yu Beklerken'i aslında şu zamana kadar okumamış olmam bana şaşırtıcı geliyor. Çünkü bunun için geçerli bir sebebim yok. Sanıyorum sadece doğru zamanı bekledim ve o doğru zaman gelmedi ya da ben geldiğini anlayamadım. Artık doğru zamanı beklemeden 30 yaşına kadar Godot'yu Beklerken'i okuyup yeryüzünden bir utancı daha silmek istiyorum. Bir de yine yeniden adını verdiğim bir kategori var. Orada da iki kitap var. Bunlardan bir tanesi Milan Kundera'nın Bilmemek kitabı. Milan Kundera'dan okuduğum tek kitap Bilmemek ve ben zannediyorum bu kitabı 10 yıldan fazla oldu okuyalı. İçeriğine dair çok fazla bir şey hatırlamıyorum ama o zaman çok etkilendiğimi ve işte kuzenime, arkadaşlarıma önerdiğimi hatırlıyorum. Hatırladığım tek şey Göçmen olmakla alakalı olduğu, şu anda da bir göçmen olarak bu kitabı yeniden okumak hem böyle benim için daha anlamlı olacaktır. Hem de dediğim gibi çok etkilendiğimi ve beğendiğimi hatırladığım bir kitap ama çok o etkisi dışında ne olmuştu, ne bitmişti, olay örgüsüne dair çok fazla aklımda bir şey kalmamış. Bir tazeleme ihtiyacı hissediyorum. Ben zaten okuduğum kitapları yıllar yıllar sonra tekrar okumayı severim. Yani tabii çok nadiren bunu yapıyorum ama sevdiğim bir şey. Eskiden okuduğum kitapları yeniden başka bir gözle okumak. Milan Kundera'nın Bilmemeyini 30 yaşından önce ikinci bir kez okumak bence güzel olacak. Onun dışında yeniden okumak istediğim ve aşırı heyecanlandığım şeylerden bir tanesi de Dorian Gray'in Portresi. Dorian Gray'in Portresini de galiba 8 yıl önce falan üniversitede okumuştum ve orijinal dilinden İngilizce okumuştum. Çünkü bunu bir ders için okuyorduk. Belki de orijinal dilinden okuduğum için ve bazı şeyler çeviriye kurban gitmediği için bu kadar hoşuma gitmişti. Bilemiyorum ama kesinlikle çok büyüleyici bir anlatımı olduğunu söyleyebilirim. Oradaki karakterleri de çok seviyordum. Özellikle Lord Henry benim yani favori karakterimdi. Lord Henry aslında iyi bir karakter değil ama çok tutkulu bir karakter ve bence aslında çok dürüst de bir karakter. Onu çok seviyordum. Çok bence seksi de bir adamdı. Yani böyle çirkin ama seksi imajını kafamda çok iyi yaratan bir karakterdi Lord Henry. Lord Henry ile bir kafede oturup saatlerce onunla konuşabilirim. Hatta konuşmak değil, o konuşsun, ben dinlerim yani saatlerce. Bir sonraki kategoriye ise İçim Kıpır Kıpır ismini vermişim. Yine burada da iki kitap var ve bu iki kitapta okumak için böyle kalbimi küt küt attıran, böyle bir an önce okumak istediğim, bir an önce elime alıp sayfalarını çevirsem diye heyecanlandığım, böyle aşırı yükseldiğim kitaplar. Bunlardan ilkinin çok da provokatif bir ismi var. İlkini söylüyorum. Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Bu 2018 Nobel Edebiyat Ödülünü alan Polonyalı yazar Olga Tokarczuk'un bir eseri. Dediğim gibi çok kışkırtıcı bir ismi var ve benim de böyle bayağı merak ettiğim bir kitap. 30 yaşından önce bu kitabı kesinlikle okuyacağımdan eminim. Onun dışında içimi kıpır kıpır eden başka bir kitapsa, daha doğrusu kitap serisi ise Kayıp Zamanın İzinde. Kayıp Zamanın İzinde 7 kitaptan oluşan ve yanlış hatırlamıyorsam 3000 küsür sayfalık bir şaheser. Kolay olmayacak, kesinlikle bunun farkındayım ama yine de 30 yaşına kadar Kayıp Zamanın İzinde'yi bitireceğim. Bir sonraki ve aslında içerisinde en fazla kitabın olduğu liste ise Tanıdık Topraklar. Burada 4 tane Türkiye'yi Türkiye'ye anlatan yazar var. Bunlardan ilki Oğuz Atay, Tutunamayanlar. Oğuz Atay yıllarca benim gözümü korkutmuş bir isimdi. Özellikle onun Tutunamayanları, çünkü herkes yani işte bir türlü tutunamadığından, bir türlü ilerleyemediğinden, yarım bıraktığından falan bahsediyor. Ben de hiçbir zaman tutunamayanlar için yeterince olgunlaştığımı ve büyüdüğümü düşünmemiştim ve bence 30 yaş bunun için güzel bir zamanlama olabilir. 30 yaşına girmeden tutunamayanları bitirmek istiyorum. 30 yaşına tutunabilmek için Tutunamayanlar sanki benim için bir sınavmış gibi de geliyor. Daha önce aslında hiç okuma girişiminde bulunamadım. İlk kez okumayı deneyeceğim. Daha önce hani okuyup yarım bıraksam belki bu kararı vermek daha zor olurdu. Bu listedeki ikinci yazar ise Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanpınar'ın daha önce Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okudum. Yani evet güzeldi ama ben çok daha farklı bir şey, çok daha müthiş bir şey beklediğim için belki bir tık hayal kırıklığına uğradığımı hatırlıyorum. Gerçi Huzur için daha iyi bir roman diyorlar. O da listemde. Onu da henüz okumadım ama burada benim ondan listeye aldığım kitap Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okuduysanız bilirsiniz. Orada böyle Freudian etkileri görmek oldukça mümkün. Zaten çok aşikar. Abdullah Efendi'nin Rüyaları bir öykü kitabı. Burada da yine Freudian şeylerle karşılaşacağımı düşünüyorum. Zaten kitaba ismini veren öykü Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve rüya deyince de aklımıza gelen şeylerden ilki belki de bilinçaltı. Tabii bu varsayım ne kadar doğru ne kadar yanlış, bunu da 30 yaşına basmadan umuyorum ki keşfedeceğim. 30 yaşından önce yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de artık Hakkari'de Bir Mevsim'i okumuş olmak. Bu kitap böyle aylardır benim listemde. Bunun EPUB'ını bulup okumaya başlamıştım ama daha sonra şeyi fark ettim. Hemen dosyayı açtığımda PDF'ten çevrilmiş bir EPUB'tı ve çok kötüydü. Ve ben de beni bu kadar heyecanlandıran bir kitabı kötü bir baskıdan okuyup ona haksızlık etmek ve de kendime haksızlık etmek istemedim. Hakkari'de Bir Mevsim'i Türkiye'ye gidince satın alacağım ve muhtemelen bu listede ilk okuyacağım kitaplardan bir tanesi Hakkari'de Bir Mevsim olacak. Daha önce hiç okumadığım ve artık zamanının geldiğini düşündüğüm yazarlardan bir tanesi de Adalet Ağaoğlu. Özellikle onun Ölmeye Yatmak kitabı belki de ismi itibariyle beni kendisine çok çağıran bir kitap. Ben de bu listeye Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmağını da, böyle deyince biraz tuhaf oluyor, Ölmeye Yatmak da bu benim 30 yaşından önce okumak istediğim kitaplar listesinde yer aldı. Belki Adalet Ağaoğlu'na Ölmeye Yatmakla başlamak çok iyi bir fikir değildir ama ben yine de çok umursamıyorum. Burada inatçı yanımı sanırım devreye sokuyorum ve bununla başlamak konusunda haylaz bir şekilde, çocuksu bir haylazlıkla ısrarlıyım ve Adalet Ağaoğlu'nu Ölmeye Yatmakla tanıyacağım 30 yaşından önce. Son bir kategori kaldı ve orada da aslında sadece bir kitap var ve bu gruba da Serbest Dalış ismini vermişim. Sadece kurgu okumak değil, kurgu üzerine yazılmış eleştiriler okuyarak da edebiyat dünyasına böyle daha derinden dalmak istediğim için bu grubun adına Serbest Dalış adını verdim. Buradaki kitap ise Nurdan Gürbilek'in Sessizin Payı. Daha önce bir tane Nurdan Gürbilek kitabı okudum ve artık daha fazla okumak istediğime karar verdim. Sadece Nurdan Gürbilek de değil, başka edebiyat eleştirmenlerinin eserlerini de okumak istiyorum ama en azından tanıdığım bir isim olduğu için ve Sessizin Payı yıllar önce başlayıp yarıda bıraktığım bir kitap olduğu için artık ona hakkını teslim etmem gerektiğini düşünüyorum. Bu listeye ekleme sebeplerimden bir tanesi de buydu. Ama bu listede yer almasının tek sebebinin bu olduğunu söylemekte Nurdan Gürbilek'e ve Sessizin Payı'na haksızlık olur. Evet, benim 30 yaşına kadar okumak istediğim 11 kitap bunlardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın.